Merhaba arkadaşlar, Uluslararası İşletmecilik Dersi üçüncü ünitesi kapsamında soru çözüyoruz. Sorumuz geliyor. Çok ve çeşitli ürün üreten uluslararası işletmeler için uygun olan ve yöresel ihtiyaçları karşılamakta kolaylık sağlayan örgüt yapısı aşağıdakilerden hangisidir? A. Global fonksiyonel bölüm, B. Global ürün bölümü, C. Global bölge bölümü, D. Karma örgüt yapısı ve E. Başlangıç bölüm yapısı. Soruyu incelediğimizde çok ve çeşitli ürün üretecek bu uluslararası işletme. Daha doğrusu çok ve çeşitli ürün üreten uluslararası işletmeler için uygun olacak bir örgüt yapısı arayacağız ve yöresel ihtiyaçları karşılamakta kolaylık sağlayacak. İşletmeler, özellikle çok ve çeşitli ürün üreten işletmeler, ürünle ilgili değişiklikleri, adaptasyonları veya rutin faaliyetleri kolaylıkla, verimli bir şekilde, hızlı bir şekilde yerine getirebilmek için genellikle ürün düzeyinde örgütlenmeye giderler. Yani her ürünün e, üretilmesi, o ürünün üretilmesi için gereken e, ham maddelerin tedarik edilmesi, ürünün üretilmesi için gereken finansman, ürünün pazarlanması gibi e, ürüne ilişkin tüm faaliyetlerin bir araya getirildiği ürün bölümleri e, kurulur ve ürün bölümleri e, bu ürüne ilişkin tüm bu faaliyetleri icra eder, yerine getirir. E, dolayısıyla e, ürüne ilişkin tüm faaliyetlerin bir bölüm altında toplanması, e, yöresel ihtiyaçları veya uluslararası işletmelerin e, faaliyette bulunduğu pazarlara göre ürünü adapte etmesini de kolaylaştırmaktadır. E, dolayısıyla sorumuzun e, doğru cevabı e, B şıkkı global ürün bölümü olmakta. Global ürün bölümünde işletme e, ürünlerine göre e, örgüt yapısını e, tasarlayarak, bölümlendirerek her ürünle ilgili faaliyetleri ürün bölümüne e, devrederek adeta o ürün bölümlerini bir kar merkezleri gibi e, düşünerek e, işletmesini tasarlamakta, örgütlemekte. Ve bu örgüt modeli ürüne ilişkin kararların hızla alınmasını sağladığından ve ürüne ilişkin e, bilgilerin, pazardan gelen e, enformasyonun o bölgede, o birimde, ürün biriminde e, birikmesini kolaylaştırdığından yöresel ihtiyaçları karşılamakta kolaylık da sağlamaktadır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B. Global ürün bölümü olmaktadır.